Herkese merhaba arkadaşlar. Keyifli haftalar dilerim. Bugün Megane'la yine bir içerikle sizlerle birlikte olacağım. Şöyle burası radar koridorunun olduğu bir yol. O yüzden 80 sabit. Yani 88'e kadar zaten sıkıntı yok da. 2 kilometre GPS'te sapma payı var. O yüzden 82 olarak sabitledim. 1500 devirde kıvamında gidiyoruz böyle. Hatta depoyu yakın zamanda sıfırlayıp bayağı şehir içi trafiğine girmiştim. Ortalama hızım 21 görüyorsunuz. 21'de 17 jantlarla araç 8,5-9 litre arası yakıyor. Bayağı yoğun trafik diyebiliriz 21 ortalamamızda da. Ki daha motor yeni ısındı. Şimdi birazdan Berat'ın yanına gideceğim arkadaşlar. Araçla alakalı gizli özelliklerin aktivasyonunu yapacağız. Hatta Berat'ın bir arkadaşına Berat'la birlikte gideceğiz. Bakalım gizli özellik olarak neler geliyor, neler yapılıyor. Böyle detaylı bir şekilde sizlere de bilgilendirici bir video olacak. Aracı alalı yaklaşık işte 8250 kilometrede almıştım. Yaklaşık 4000 kilometre oldu. Bayağı ritmimiz tuttu diyebiliriz. Yani performansı, motorun, şanzımanın netliği hoşuma gitti. Bir gaz tepkisi belki sport modunu aktif ettirebilirim. Otomatik gelen değer olarak. İlk başta gaza basarken biraz tepkisiz kalıyor. Bunların hepsi gizli özelliklerle düzeltilebilen detaylarmış. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Hazır böyle bir fırsatım varken değerlendirmek istedim. Şimdi Berat'ın yanına geçtiğimizde tekrardan kayda devam edeceğim. Arkadaşlar Berat'ın yanına gittim. Daha sonrasında da Furkan Aydın'ın yanına geldik. Furkan merhaba tekrardan.
Merhaba. Hoş geldiniz abi tekrar.
Hoş bulduk. Şimdi aracın gizli özelliklerini aktif ettik. Furkan hepsini detaylı bir şekilde anlatacak. Evet, sen de abi.
Evet, şimdi aracımız makyajlı. Bu araçlar eski nesil Renault araçlar gibi değil abi. Bunlarda da aynı Volkswagen'de olduğu gibi bir kilit mevcut. Biz bu kilidi online yetkimiz sayesinde herhangi bir yeri söküp takmadan aracın hiçbir şekilde orijinalini bozmadan. Zaten gördüğün yukarıdan yaptık. Sadece bir kabloyla aktif ediyoruz.
Süper.
Şimdi şu şekilde kadranda birkaç özelliğimiz var. Şu üst tarafta yanıp sönen saat şu an ayarlamadığımız için yanıp sönmüyor. İstersen ben alabilirim.
Tabii. Şöyle buyur, göster sana zahmet.
Şöyle kadranımıza saat ve derece ekledik. Dış hava sıcaklığını görebiliyoruz. Saati ayarladıktan sonra yanıp sönmeyecek. Buraya bir radyo bilgisi ekledik ama araca Android ekran takıldığı için Canvas uyumsuz. O yüzden radyo bilgisi burada gözükmeyecek. Aracın orijinal radyosu olsaydı burada işte hangi radyoyu dinlediğimizi de görecektik.
Direkt yansıyordu.
Şöyle bir navigasyon ve pusula simgesi var ama yine aynı şekilde ekran Android olduğu için onlar da çok fazla desteklememiş olacak.
Aslında ikonun özellikleri bir nevi bunlar.
Hemen hemen aynen öyle.
Şurada HP Torque olmayan araçlarda şöyle minik bir HP Torque göstergesi açıyoruz. Onun dışında kadrandaki özelliklerimiz bu kadar. Sonrasında araç çalışırken anahtar pasif konumda. Biz bunu şu şekilde buradan da açıp kapatma yaptık. Şimdi bu ne işe yarar? Bagajı açmaya yarıyor buradan. İstediğin zaman buradan bagajımız açıldı gördüğün gibi şu şekilde.
Aynen. Uyarısını da verdi arkadaşlar.
Aynen öyle. İç kısımdakiler böyle. Sonra şuradan otomatik follow me özelliğimizi açtık. Normalde araçta inerken selektör attığın zaman follow me devreye giriyordu. Şimdi şöyle aydınlatma ayarlarımıza park sonrası otomatik aydınlatma geldi. Buradan saniyesini ayarlayabiliyoruz. Bu ne işe yarar? Otomatik moddayız. Farlarımız yanıyor. Aracı stop ettik. İndik araçtan abi. Farlarımız 30 saniye veya buradan şu şekilde 60, 180 seçenekleri var. Ve istediğimiz süre kadar yanacak. Sonrasında geri diyelim. Bir de şöyle bir anti gasp modu var. Bazı bayan müşteriler genelde istiyor. Sadece sürücü kapısı kilidini açma diye bir şey. Bunu açtığımız zaman araca binerken aracın kapılarını açtık. Sadece sürücü kapısını açıyor. Bir kez daha açtık. Tüm kapıları açılabilir hale geliyor. Ekrandan bunu açıp kapatabiliyoruz. Onun dışında istersen kilit onay sesini gösterelim.
Çok güzel. Olur. Şöyle aşağı inelim hep birlikte.
Aracı kilitledik. Araçtan indik. Şöyle bir kilit onay sesi ekledik. Açma da yok. Sadece kilitlemede çalıyor. Ve araçtan indikten yaklaşık 30 saniye sonra Volkswagen grubundaki gibi sesli alarm devreye giriyor. 30 saniye bir ufak bekleyelim. Kadran söndü mü Semih? Tamam.
Evet, burayı atlatıyorum arkadaşlar.
Aç içeriden kapıyı Semih. Şöyle hem sesli hem görsel alarmımız olmuş oluyor. Bir arabayı çalıştırır mısın? Gündüz ledlerinde son bir özelliğimiz daha var. Normalde gündüz ledleri farları açtığımız zaman kısılır. Bu parlaklığı. Farları aç Semih. Parkları veya farları açtığımız zaman aynı parlak yanmaya devam ediyor. Makyajlı kasa için özelliklerimiz bu şekilde.
Eline koluna sağlık Furkan. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan abi. Eyvallah.
Arkadaşlar şimdi eve doğru geçiyorum. Bayağı görseli değişti ya. Bu Clio ikonlardaki, ikon değil de touchlardaki göstergeye biraz benzedi ikonlarda çünkü dijital var. Bayağı menüler arası geçişlerde hızlı, net. İkiyi erken almasaydı birinci viteste çok daha net bir şekilde hızlanacaktı kerata. İşte sport modun olmaması işi bozuyor. Şu cruise kontrol olayını göstereceğim. Bakın Eco modunu da açtıktan sonra şu anda görsel bütünlük tam olarak dengelemiş oldu. Biraz da böyle kullanalım bakalım. Belki ileriye dönük hayalet göstergeyi de yaptırabilirim. Bu teknoloji paketle gelen full hayalet dediğimiz çift gösterge olandan.
Onunla alakalı da böyle bir niyetine girme durumu olmaya başladı ufak ufak. Özellikler gayet yerinde. Yani benim en çok istediğim şu saat olayıydı. Bir de alarm fonksiyonu falan geliyor. Onlar da detay olarak ciddi kazanım sağlıyor araca. Dilerim beğenmişsinizdir. Ha, şeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Bu uygulamanın fiyatı 400 TL. Hani bilginiz olsun. Yerleri Bahçeli Evler'de. Berat'la birlikte gittik zaten. Bu Procar dediğimiz Instagram'da falan uygulama yapan bir ekip var. Daha doğrusu bir arkadaş var. Aynı yeri kullanıyorlar zaten. Giderseniz gizli özellikleri de bir 10-15 dakika içinde rahatlıkla açmış oluyorlar. Evet, biraz da bu şekilde kullanalım bakalım. Dilerim beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni içeriklerde, yeni testlerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın diyorum. Herkese kazasız belasız keyifli sürüşler dilerim.